Kadını yaşat, çocuğu yaşat, İstanbul Sözleşmesi'ni uygula. Korkmuyoruz. Bu yangını içimizde hissediyoruz, yanıyoruz biz. Şimdi okudum, 16 yaşında bir kız çocuğu daha öldürüldü. Biraz önce. Her gün, her gün, günde 3 tane bir yılın istatistiği. Biz artık korkmuyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Haydi hep beraber bu meydanı inletelim. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Hep beraber susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Evet, belediye başkanımız da gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Buyurun başkanım. Biz sizleri de yanımızda görmek isteriz. Evet, kadın kadar erkek arkadaşlarımız da var. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli arkadaşlar, öncelikle herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Gerçekten çok üzücü. Yani söyleyecek kelime bulamıyoruz. Tabii Bandırma'da böyle bir olayın olması, özellikle demokrasinin, Atatürk'ün çağdaşlığın kenti, okumuş seviyesi olarak yüksek bir kentte böyle bir olayın olması, daha gencecik hayatının baharında 19 yaşında ve aynı zamanda 4 aylık hamile bir kız kardeşimizin katledilmesi gerçekten çok yürek acıtıcı. Yani kadınlarımız bizim gözümüzün nuru, göz bebeğimiz, el üstünde tutulması gereken insanlar, yani çok hassas davranmamız gereken kişiler. Kadınlar çiçektir, kırılgandır diyoruz. Yani olabildiğince el üstünde tutmaya çalışıyoruz. Her fırsatta bunu dile getiriyoruz. Fakat gerçekten çok üzgünüm. Gençliğinin baharında daha önünde çok güzel yıllar olacak, çocuğunu kucağına alacak, birçok hayali olan bir kardeşimiz katledildi. Katledene de ben buradan gerçekten kınıyorum, lanet okuyorum. Yani nasıl bir insanlıktır, nasıl bir kafa yapısıdır? Yani alınabilecek en büyük cezayı almasını da temenni ediyorum. Konu yargıda, mahkemelerde, yargılamasının en üst seviyesinden yapılsın. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdılar. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlara da buradan Bandırma'dan sesleniyoruz. Kadınlarımıza sahip çıkmak zorundayız.
Bugün kadınlarımızı güvence altına alan bir sözleşmeyi kaldırdılar. Bir an önce İstanbul Sözleşmesi'ni tekrardan uygulamaya koysunlar. Gerçekten Bandırma'da son dönemde ikinci oldu. Diyecek fazla bir söze de kelimeler vermiyor. Allah'tan rahmet diliyorum kızımıza, ailesine başsağlığı diliyorum. Konunun takipçisi olacağız. Hep beraber takipçisi olacağız. Bakın burada birçok insan bugün kardeşimiz için bir aradayız. Konunun ben de belediye başkanı olarak takipçisi olacağımı sizlere sözünü veriyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Başınız sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun.
Çocuk susar sen susma, şiddete ortak olma. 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 Susar sen susma, şiddete ortak olma. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız Yürümeyeceksin, asla yalnız yürümeyeceksin, asla yalnız yürümeyeceksin, asla yalnız yürümeyeceksin. Hazal rahat uyu. Takipçisi olacağız. Hazal. Biz kadınlar namusumuza bekçi istemiyoruz. Kendi namusumuzdan biz sorumluyuz. Bizim namusumuzdan kimse sorumlu olamaz.
Aldı mı beyefendi?
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kadınlar yalnız değildir. Hiçbir zaman da biz kendimizi yalnız hissetmedik. Gücümüzün farkındayız. Gücümüzün farkında olduğumuz için bizi yok etmeye çalışıyorlar. Yok olmayacağız. Ayaktayız, meydandayız, işlerimizin başındayız. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Cenazesine katılamadık bu eylemi gerçekleştirmek için ama mezar ziyaretini yapacağız. O da yalnız değil. Hazal da yalnız değil. Hiç kaybettiğimiz hiçbir kadın yalnız değil. Bizler de hep birlikte hareket edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Arkadaşlar, Bandırma Emekçi Kadın Platformu olarak duyarlılığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Ama Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Ece Hanım hem hukukçu kimliğiyle hem Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği adına burada ona da bir söz verelim.
Ben biraz İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanımız tarafından yürürlükten kaldırılması üzerine açılan davalar hakkında bilgi vereyim. Bir süre önce burada bir vesileyle söylemiştim. Cumhurbaşkanımız tarafından yürürlükten kaldırılması hukuksal değil ve bu nedenle Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Dernek Tüzel Kişiliği adında ayrıca Genel Başkanımız Profesör Doktor Ayşe Yüksel adına davalar açılmıştı. Bu şeyin yürürlükten kaldırma işleminin geçersiz olduğunun saptanması diye yürütmenin durdurulması istenmişti. Yani sözleşme devam ediyor olsun diye. Yürütmenin durdurulması talepleri oy çokluğuyla reddedildi Danıştay'da. Ancak şu anda dava esastan görülme aşamasında Danıştay Savcılığı dava dilekçesindeki bütün hukuksal görüşlere destek vererek işlemin olmadığı, yok hükmünde olduğu ile ilgili görüş bildirdi Danıştay hakimlerine. Şu anda hakimlerin kararını bekliyoruz. İşlemin yok hükmünde olduğunu da biraz açıklayayım. O zaman da açıklamıştım. Bir uluslararası sözleşmedir İstanbul Sözleşmesi ve bizim anayasamıza göre uluslararası sözleşmeler ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabulüyle yürürlüğe girer ve kabulüyle yürürlükten kalkar. Bir meclis iradesinin olması gerekir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle asla ortadan kaldırılamazlar. İşte bu işlemin geçersiz olduğu, bu nedenle sözleşmenin yürürlükte olduğuna ilişkin dava şu anda Danıştay'da. Zannediyorum önümüzdeki günlerde demesem de haftalarda bir sonuç çıkacaktır. Bu konuda bilgilendireyim. Mücadelemiz devam ediyor. Çünkü İstanbul Sözleşmesi gerçekten çok önemli. Bu tür cinayetleri ne yazık ki erkekler, tırnak içinde söylüyorum, erkeklik adı altında işliyorlar. Onların dünyaları böyle zannediyorlar ki herkes böyle davranır, benzer durumlarda kalan herkes böyle davranır. Durumun böyle olmadığını eğitimle anlatabiliriz. Ama onun dışında da bu kişilerin hem işlediği suça orantılı ceza almasını sağlamalıyız. Ayrıca da cezaevlerinde ıslah edilmesini de sağlamalıyız. Bu ıslah da Bu konudaki psikolojik destek ve psikolojik eğitimlerle olabilir. Yaptığının doğru olmadığını, her canlının bir yaşam hakkı olduğunu, varsa bile bir suçu onun cezasının farklı olabileceğini, ancak adalet makamlarının bir ceza verebileceğini bu konuda eğitmemiz gerekiyor bizim tüm toplumumuzu ve suç işleyenler özelinde de cezaevinde yatan erkek vatandaşlarımızı. Teşekkür ediyorum.
Değerli kız kardeşlerim, öncelikle burada bulunmanız çok önemliydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak özellikle Genel Başkanımız Sayın Aylin Nazlıaka bu konuyla çok yakından ilgilenmekteler. Dün akşamdan beri verdiğim bilginin haddi hesabı yok MYK üyelerimize. Kadın kolları olarak bu kalabalıkla birlikte dilerim ki bu davanın takipçisi olalım. Büyük ihtimalle bu dava Bandırma'da görülecek. O mahkeme salonlarını kadınların çığlıklarıyla, yumruklarıyla, elleri havada yumruklarıyla dolduralım ve orada o kardeşimize desteğimizi gösterelim. Ben çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.